Sana benziyor baba. Elleri, sesi, kaleminin darbeleri bile sana benziyor. Hep derdim, sana benzeyen bir adamla evleneceğim. Gülerdin bana. Gülme derdim. Gülme, ciddiyim ben. Ben senin gibi bakan, senin gibi bir adam bulacağım. Bacak kadar boyumla konuşurken ben bunları, sen sadece bana bakıp gülerdin. Anlamış mıydın baba? Ondan mı gülüyordun bana? Senin gibi bir adamı asla bulamayacağımı, annem gibi sevilemeyeceğimi, asla gerçekten sevilemeyeceğimi anlamış mıydın? Sen gittikten sonra bir süre daha göz kırpmıştı hayat bana. Belki demiştim. Belki bir umut seni hatırlatır bir adam bana. Seni hatırlatmadı ama yaşamayı unutturdu bana. İşte şimdi, tam şu anda yine kelebekler kanat çırpıyor ruhumda. Sana benziyor diyorum ya, en çok da elleri. Kalem tutan eller zarif olur derdin. Sonra bir de sesi. Okuyan adam şair olur derdin ve gözleri. Adam güzel bakar derdin. Adam bakmayı bilirse kadın sever derdin. Baktı baba. Kimsenin bakmadığı gibi baktı bana. Girdi ruhumun kuytu yaralarına. Açtı ama kanatmadı. Merhem sürdü yaralarıma. Korkuyorum baba. O da giderse gitmesin baba. İlk kez karşında bir çocuk gibi mızmızlanasım geliyor işte. Sen görmüyorsun ama omuz silkiyor, dudak büküyor çocuk ruhum. Ayaklarını yere vurup diyor ki gitmesin işte. Bende kalsın. Hep bende. Ben kırıp döksem de hep bende.